Merhaba YouTube, bugün sizlerle beraber maden videosuyla karşınızdayım. Ben maden yaptım, böyle kazdım. Kanalıma abone olup like yapmayı unutmayın. 32 olan yer, yani amacımız orayı 11 yapmak. Bunları da hiç sevmiyorum ama. Şunları şöyle koyalım. Arkadaşlar ses geliyorsa çok ama çok özür dilerim. Elimden gelen bir şey değil bu. Of, bıktım ha. Toprak da çıkıyor. Arkadaşlar hala kanalıma abone olmadığınızı hissediyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Ne olursunuz arkadaşlar. Beni bir 30 abone yapar mısınız? Hadi, hadi oyun ailesi, hadi. Beni bir artık bizim bir ailemizin adı var. Oyun ailesi. Abonemin az olmasına rağmen alem diyorum size yani. Alemsiniz. YouTube ailemsiniz siz benim. Şurada demirlerimiz, ya demirleri pişirmeyelim. Sen buraya gel lan. Demirler misindir, nesindir? Taş kazma, yedek taş kazma yapmıştım. Hala kanalıma abone olmadığını hissediyorum. Lütfen kanalıma abone olur musun? Bir de like atarsan beni çok ama çok mutlu etmiş olursun. Lütfen kanalıma abone ol ve like'larını eksik etme. Hadi bakalım görelim seni. Amacımız elmas aramak ama yani pek de çıkmıyor yani. Derinlerde çıkıyor dediler. Ben de kazıyorum. Yani elmasla ilgili taktiğiniz varsa söyleyin. Yani ben 11. şeyi kazdım ama çıkmadı. Elmas şans işi arkadaşlar. Şans. Şans işi şans. Bakın demir çıkıyor elmas yerine. Oo, redstone da çıktı ama redstone'u alayım mı? Hadi derim. Ya alalım alalım. Bari elimiz boş gitmeyelim değil mi? O köylerden de zümrütü çaldım arkadaşlar. Ama siz sakın gerçek hayatta çalma işlemlerine kalkmayın. Bakın. Oo, maşallah maşallah. Oh.
Şöyle falan. Nereden devam edelim? Buradan devam edelim şöyle mesela. Bak beni görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Buraya kim kazdı bilmiyorsunuz. Tamam mı? Hadi bakalım geleyim. Arkadaşlar koronavirüs tüm dünyaya savaşıyor. Evde kalın. Yani bir güneşlenme, bahçeniz varsa bahçeye güneşlenmeye çıkın ya da balkona. Size diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize geçmiş, tüm Türkiye, tüm dünyaya geçmiş olsun. Vaka sayısından çok iyileşen hastamız da çok. Vaka sayısı da çok. Ölü sayısı da çok. Türkiye'de ondan bundan var işte. Şimdi benim dayımın, eniştelerimin fırını var. Şimdi en tehlikeli işleri onlar yapıyor. Mesela Yusuf eniştem, Nizam eniştem. Bunların fırını var. En tehlikeli işleri bunu yapıyor. Arkadaşlar o zengin fakir videosu çekmiştim ya ben. Onun Efe, Muhammed Efe. Onun babası işte fırıncı. Benim dayım fırıncı, bir de Yusuf eniştem fırıncı. En tehlikeli işte ya ben bunlar diye biliyorum. Bir de bakkalcılar. Bunların maskeli durmaları gerekiyor arkadaşlar. Bir de marketlerde beleş maske ve 2 gün boyunca sokağa çıkma yasağı var. Ama bahçeye çıkma yasağı yok. Bahçeye çıkabilirsin. Sokak bahçe sokak sayılmaz değil mi? Bir dakika, bende envanteri koru var mı? Çok merak ediyorum. Aa, şansa bana demir buldum. Arkadaşlar bakın bir de zorda oynuyorum ha. TNT patlar. Kap. Şu komut bloklarını almayı da ben bir öğrensem arkadaşlar. Bir öğreneyim. Bir de komut yazmayı öğreneyim. Şunda kırılır. O zaman bunda kırılır. Vay be. 31 mi? Yuh be. 31 tane demir.
Hani? Oğlum oyuna birisi mi girdi? Yat işte hemen uyu. Yat zıbır. Niye uyumuyorsun? İlla hava durumundan mı? Ay saatten mi yani böyle? İlla bana şey mi kullandıracaksın kardeş? Bu zaten ölmüş arkadaşlar. Ben buna bir şurada hemen çöpe atayım. Sen şunu çöpe gitsene. Allah kardeş. Allah. Burada blokları koyalım. 64 tane olmuş. Arkadaşlar bugün baya bir maden yaptım ben. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çok çok iyi bakın. 36 tane demir. Vay be. 36 tane demir yaptık. İlk defa mı redstone buluyorum ben? Vay. Bunu da koy buraya. Bir gün çakmak falan lazım olur. Gel lan buraya, 62 tane kömür. Şunu bir dakika, şunları ben bir dizeyim. Lan yere attım bak, gidecekler onlara. Gel lan şuraya, siz niye oradasınız? Tamam. Envanterde az bucak düzenleme yaptık. Bir dakika ya, ben şunları şurada bir 18. Tamam. Lan dur. Şuraya hemen ben bunları pişireyim geleyim. Evet arkadaşlar, hemen 31 tane demirimiz oldu. Demiştim 36 tane olacak. Ama ben bir tane demir miğfer yaptım. Demir miğfer suya yatkınlık şeyi olduğu için adını size söyleyin. Büyüsü olduğu için kırılmak üzere arkadaşlar bu. Böyle iyileştirebilirsiniz. Ya böyle ya böyle yaparsınız. Ya da böyle yaparsınız. XP maliyeti diyor. Ben böyle yaparsam ne oluyor? 2 XP götürdü. <clears throat> Her şeye kazık yiyoruz yani. Neyse arkadaşlar. Son bir kez o lan o drone'u unuttuk lan biz. Ben gideyim o drone'u bulayım. Bundan sonra bakayım sen iki tane var, sen gel. Sen kaybol. O kaybolmasın arkadaşlar ya. Ben onu çok hani nasıl diyeyim? Onu zor yaparsınız, bunu bundan fazla olduğu için bunu şey yapıyorum ya. Neye konuşuyorum işte. Anlamışsınızdır. Ondan az, bundan fazla. Hemen bulayım geliyorum. Evet arkadaşlar, onu bulamadım ama bu videonun da sonuna gelelim. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Son kez şu tarlayı da toplayayım. Bunlar büyümemiş. Büyüyenleri toplarım ben de. Şunu da büyümüş. Alalım. Arkadaşlar dediğim gibi ya o kadar tamam iş ciddi ama virüsten dolayı iş ciddi. Kendinize daha iyi bakarsınız. Yani daha çok tedbir alırsanız bu tedbirler koronavirüsünü yener. Alacağınız tedbirler koronavirüsünden güçlü değildir diye bir reklam var. Reklam var. Biz onları dinleyelim arkadaşlar. Yani eve kapatmayın kendinizi. Eve kilitleyin demiyoruz size. Yani güneşlenmeye çıkın. Yani canınız sıkılınca bir bahçeye çıkın. Sonra eve girin yani. Ben öyleyim. Hava güzel olursa biz bahçeye çıkıyoruz. Oynuyoruz. Neyse arkadaşlar, kanalıma lütfen abone olun. Hala olmadınız. Görüyorum diyorsunuz benim bu veletle ne işim var. Arkadaşlar ben velet değilim. Bunu bir kere aklınıza sokun. Ben velet değilim. Sadece YouTuber'ım. Kanalıma abone olun. Bir de like atın, o kadar. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.